Selim abi, Beşiktaş'ı değerlendirir misin? Kötü gidiyor. 4 mağlubiyetleri var. 6 galibiyet, 1 beraberliği var. 19 puan. Galatasaray 31 puan. Yani iş kötüye gidiyor.
Beşiktaş takımını Pendik maçından sonra lime lime doğruyorlar. Bakın her maçlarını şöyle bir seyredelim. Göz önümüze şöyle bir getirelim, tamam mı? Beşiktaş takımını federasyon tarafından diyorum, bilerek yavaş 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 doğradılar. Bir federasyon başkanı Beşiktaş gibi kulübe el sallayamaz. Bu ne demek arkadaş? Ne demek?
Tamam, Selim abinin başlığını verelim. Federasyon Beşiktaş'ı doğradı. Doğuruyor.
Doğradı. Doğuruyor, doğradı da işte.
Doğradı.
Doğradı da. Şu ne demek ya? Şu ne demek? Bu eli sallam kime sallıyorsun?
Bugün de mesela bir tane net bana göre penaltı pozisyonu var. Arkadan itiyor. Hiç kimse oralı bile değil yani.
Hiç. Faullere dikkat edin. Hiç. Tamam mı? Ama bu her maçta böyle oluyor. Her maçta bunları yapıyorlar. <clears throat> Onun için Beşiktaş'ın
Hani düşenin dostu olmaz misali. Beşiktaş yönetiminde zaten ortada yönetim diye bir şey de kalmamış.
onları kabul ediyor.
Federasyonda, hakemler de üzerine bindikçe biniyor.
Ama onlar başından beri biliyorlar bu işi. Yani ben sana göstereceğim. Bu demek. Yaptın, gösterdin. Ama hakkı yok böyle bir şey. Yapamaz.
Federasyonun da abi yani bindiği dalı kesmesinin mantığı yok ya. O kadar seyircisi var falan. Yani Beşiktaş'ı, Fener'i, Galatasaray'ı. Zaten bu ligi taşıyan onlar. Trabzon. Diğerleri zaten altta sürünüyorlar. <clears throat> Ya bunları yok edip de nereye varacaklar bunlar? Ben anlayamıyorum ya. Defolup gitsinler artık ya. Defolup gitsinler artık abi. Ne federasyon, MHK, ne varsa gitsin. Yabancı hoca getirir dışarıdan ya. Biraz daha pahalı olur zaten de. Yapacak bir şey yok. Yazık ya. Hakikaten Türk futboluna yazık ya. Bugün neyse hadi hiç.
Adnancığım tabii kadrosu da yani yeterli değil. Hocası hiç yeterli değil. Ya Beşiktaş'ın yazık oldu yani 3 yılına. Sergen'den sonraki yıllar tamamen direkt çöpe atıldı. Ne yönetim yönetim, ne takım takım, ne kalecisi kaleci, ne de hakemler de zaten düşmüşler. Bir de tekmeyi onlar vuruyorlar.
Beşiktaş
Serhat'cığım çok özür diliyorum. Çok ya. Şimdi şöyle bir şey var. Tamam doğru söylüyorsun da. Abi içeride kimse yok mu ya? Bir Beşiktaşlı falan medyada ne bileyim yani lafı dinlenen yahut da bu işi bilen o yorumlarıyla Beşiktaş'ı koruyabilecek falan kimse yok mu ya? Ha bu Ahmet Nur Çebi ile falan hakikaten bittiler ya. Beşiktaş bitti. Ben kendi içimdekini söyledim Adnan'ım, pardon.
Tamam abi. Söyle abi söyle. Ne demek abi?
Yazık ya. Hakikaten yazık ya. Türk futbolunu bitirecekler ya. Bu milyonlarca taraftarı var bu üç büyük kulübün ya. Bunları sen yani barış içinde sahada futbol kuralları içinde oynayarak şampiyon olacak şekilde hazırlamak yani bu kadar zor mu ya? Herkes birbirini yemeye çalışıyor ya. Fener'i, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı. Trabzon da şimdi şeyden sonra başladı. Maçtan sonra Fener'e 3 tane attıktan sonra başkanı da başladı. Bunlar galip geldikçe de zıplıyorlar abi. Nereye kadar gideceğiz ya? Nereye kadar? Bitirdiler ya. Bitirdiler. Yazıklar olsun ya hepsine. Yazıklar olsun ya.
Müsaade edersen Beşiktaş...
Pardon şimdi.
Yok abi çok iyi.
Pardon abi.
Hayır abi.
Pardon, pardon, pardon.
Ne demek abi? Vaktimiz var.
Ya rahatsızım inanılmaz ya.
Müsaade edersen iki tane şey söylemek istiyorum. Birincisi Beşiktaş'la ilgili. İkincisi de programın başında bu çağrıyı yapmak istiyorum. Eğer bize telefonlarla bağlanırsa çok sevinirim. Üç tane çağrı var. Birincisi Beşiktaş'ı hemen anlatayım, özetleyeyim. Bir çağrıda bulunacağım. Sonra siz de fikirlerini söylersiniz. Türk futbolunun kurtuluşuyla ilgili. Çok kısa bir şey bu. Şimdi Beşiktaş zaten sahipsiz.
Saducuğum sen bana yine yaz, nam yeter. Sesli problem varsa biz de ona göre hemen şey yapalım.
Şu anda var mı?
Şu anda iyi demiş sevgili bizim Sadun arkadaşımız.
Tamam. Sağ sevgiler, saygılar.
O güncüm, o gün yazıcı, senin de fikirlerin benim için çok önemli. Çünkü hemen geri dönüş oluyor.
Tamam.
Bazen internet üzerinden yayın yaptığımız için çok özür diliyoruz.
Tamam.
Yayında bazen seslerimiz tam anlaşılmıyormuş, cızırtı oluyormuş ama şu anda düzeldi diyorlar.
Tamam. Tamam.
Evet, gidebildiği kadar gidecek.
Gidecek. Tamam. O zaman şöyle söyleyeyim. Ben de hızlı hızlı konuşayım.
Yok, yavaş tane tane konuşuyor.
Ha, vaktimiz var. İyi.
Var.
<laughs> Şimdi Beşiktaş sahipsiz. Şampiyonluk için unsurlar, ana maddeler var bir takımın şampiyonluğu için. Fenerbahçe iyi bir kadro kurdu. Güçlü bir başkan portresi var. Galatasaray geçen sene şampiyon oldu. İyi bir kadro kurdu. Güçlü bir başkan ve yönetici portresi var. Erden Timur denilen adam güçlü bir portre. Şimdi Beşiktaş iyi bir kadro kuramadı. Güçlü bir portresi yok. Yani Beşiktaş'ın şu anda elle tutunabildiği tek şey Selim abi, Gökmen abicim, Serhat'cığım taraftar. İnanın bana içerideki maçı, İstanbulspor maçını taraftar aldı. Antalya'da taraftar yok, maç alamıyorsun. 4 tane deplasman maçın kayıpsın. Ya şimdi şunu demek istiyorum. Ya senin başkanın ve yönetimin yok. Ve yaptıkları başkan ve yönetimin, senin söylediğin gibi Sergen Yalçın'dan sonra yapılan bütün planlamalar yanlış. Takımın planlaması yanlış. Hoca planlamaları yanlış. Bunların hepsi Beşiktaş'ı iflasa götürdü. Yazık günah değil mi? Beşiktaş Fener bir mi alır? Beşiktaş da bir alır. Galatasaray bir mi aldı? Icardi mi aldı? Beşiktaş da gider alır yıldızını. Yani Beşiktaş yıldız almamazlık edemez. Üstelik para da harcadılar Selim abi yani. Para da harcadılar ya Gökmen abi. Yani Beşiktaş para harcamadı diye de bir şey yok. Onana'yı aldı, ortada yok abi. Ne oyunculara para verdiler bugün. 5 milyon 10 milyon euro paralar verildi. Yani Beşiktaş para harcamadı değil bakın. Yanlış anlamayın. Beşiktaş transfere para harcadı. Ama yanlış isimler, sakat isimler, formsuz isimler. Böyle bir saçmalık olur mu? Geldiğimiz noktada Beşiktaş'ın yapılan planlama Külliyen yanlış. Futbolcun yok. Teknik direktörün Burak alınmasın Burak kardeşim tamam ne yapsın görev verdi. O da görevini yapıyor. Ben ona bir şey demiyorum.
Sen Ceyhun Bey'e, Ceyhun Kazancı'ya laf atıyordun.
Ya evet. Ben söylüyordum.
Ceyhun Bey gittikten sonra daha da kötü oldu.
Söylüyordum. Ya daha da kötü oldu. Aa, bence o hiç gelmemeliydi ama o
Ha.
Çok özür
gittikten sonra daha da kötü oldu.
Tamam. Ha.
Ha.
Peki yani gelmemeliydi olayı ayrıca tartışılır ama gittikten sonra daha da kötüye sarpa
Adnan'ım çok özür diliyorum ya. Çok özür diliyorum. Bak.
Daha da kötü. Ben bunu da tahmin etmedim.
sardı. Evet.
Abu Bakar olmasaymış daha önce patlayacakmış.
Abi.
Bak bütün golleri o adamcağız hani tek başına ya, tek başına önden girdi, arkadan girdi, çalım attı.
Yok abi.
İşte hasta şu anda adam olmuyor.
Adam sakat şimdi bak. Bak tek ya, tek Abu Bakar var diye galip geliyordu ya takım.
Abi bak Rozier abi Gezal yok, Rozier yok, Muleka yok.
Olacak şeyde bir tane ya.
Yani sonradan oyunu alıyor. Rebic diye bir oyuncu almışsın. Milanlı oyuncuyu oynatmıyorlar. Ortada yok. Yani o tabii ne demek?
Adnancığım bir şey sorabilir miyim sana?
Buyur Selim abi. Buyur.
Şunu soracağım. Bütün dediklerin doğru. Kabul ediyorum. Fakat senin yani federasyon olarak, tamam mı? Beşiktaş takımını hedefe koyman bu doğru bir şey mi?
Bu bravo. Tamam. Bu inanılmaz yanlış bir şey.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Sen Beşiktaş'a gider yapamazsın. Sen Mehmet Büyükekşi, sen Gaziantep FK'ya da gider yapamazsın.
Kimse yapamaz ha.
Adana Demirspor'a da gider yapamazsın.
Yapamazsın ya. Hakkın görevinin dışında şey bunlar.
Bu kulüpler bu kulüpler seni hiç yapamaz.
Üç büyük kulübe de hiç yapamaz.
Bu kulüpler seni getiriyor. Şimdi abi ben buradan Beşiktaş'ı daha konuşacağız ama buradan büyük bir formülüm var. Bunu açıklayayım, bir rahatlamak istiyorum. Sonra devam edelim.
Rahatla.
Şimdi Türk futbolunun kurtuluşu için bir formül buldum. Ey Sayın Ali Koç. Samimiyseniz şu anda Ahmet Nur Çebi görevde, seçime gidecek. Bilmiyorum ne olacak. Kendi girecek mi girmeyecek mi? Bilemiyorum. Bu kendi kararı. Dursun Özbek doğru mu? Ondan sonra Ertuğrul Doğan Trabzonspor Başkanı doğru mu? Konuştu. Bunların hepsi Futbol Federasyonu Başkanı'ndan Dursun Bey de çünkü ikinci hafta konuştu. Doğru mu abi? Yani hakemler falan o da şikayet etti yani neticede. Şimdi Trabzon şikayetçi, Beşiktaş şikayetçi. Selim abi sana sonra buradan bir soru gelecek. Galatasaray şikayetçi ve Ali Koç bugün çıktı 3 saat konuşma yaptı. Şikayetçi değil mi? Tamam. Formül var. Veriyorum. Eğer gayet samimiyseniz Telegol'den ben bu önerimi yapıyorum. Türk futbolunun kurtuluş formülü. Birinci madde. Kongreye gidin Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Federasyon başkanı istifa etmiyor. Ama eğer 3'te 1 oy toplarsanız, sana buradan geleceğim abi. 3'te 1 oy toplarsanız Mehmet Büyükekşi'yi görevden alıp erken kongreyle birlikte Türkiye Futbol Federasyonu'nda yeni seçime gidebilirsiniz.
Selim abi de
Niye o?
Bak, hayır bak bir şey anlatacağım.
federasyon başkanı olur abi.
Eğer bunu yürekliyseniz, delikanlıyız diyorsunuz, şikayetçisiniz, cani gönülden eğer bunu yaparsanız sizin var ya bütün heykellerini nereye istiyorsanız dikelim bunların. Bütün kulüplerin. Hadi bakalım.
Ey Sayın Ali Koç, sen Büyükekşi'den şikayetçi misin değil misin? Evet şikayetçiyim. Ey Ahmet Nur Çebi, sen şikayetçi misin? Evet. Ey Dursun, evet.
Yok.
Hepsine.
Trabzon'da şikayete bayağı yaptı.
Yaptı mı? Yaptı.
Trabzon'da istemiyor.
İstemiyor.
Evet.
Tamam, ben de bir formül getiriyorum. 3 istemiyor.
Adana Demirspor istemiyor. Ben sana istemeyenleri sayayım.
Sen söyler misin? Allah aşkına Serhat.
İstemiyor. Karagümrük, Süleyman Hurma istemiyor.
Bak formüle geliyoruz Gökmen abi. Evet. İstiyor mu?
Hayır, istemiyor.
Bir dakika dur, tek tek sayalım Selim abi. Fenerbahçe Ali Koç istiyor mu?
Hayır.
2. Beşiktaş Ahmet Nur Çebi.
Hayır.
3. Trabzonspor Ertuğrul Doğan.
Hayır.
4.
İstemiyor.
Dursun Özbek
İstiyor.
istiyor.
Evet.
Aldık Galatasaray'ı bu tarafa. Tamam, devam et abi.
Trabzon istemiyor.
3 takım oldu şu anda.
Tamam.
Adana Demirspor 4
Adana Demirspor istemiyor. Kayserispor istemiyor.
5
Karagümrük istemiyor.
6
Samsunspor istemiyor.
7. Buyur abi.
İstanbulspor'u ve şeyi bilmiyorum. Pendik'i.
Ya onları bilmiyorsun.
Heh.
Daha alttaki ligler de var.
Var, evet.
Orada da istemeyen bir sürü bize haberler geliyor. Kıyamet kopuyor. O zaman diyorum ki 3'te 1'le madem ciddisiniz, bakın ben formülü verdim. Hadi bakalım gelsin büyük kulüplerimiz. Seçime gitsinler. Federasyon başkanını görevden alsınlar.
Doğru.
Eğer samimiyseniz bak Türk halkına bak, burada Türk halkının önünde, kamunun önünde sizden rica ediyorum Telegol olarak. Ben formülü buldum arkadaş. Türkiye Futbol Federasyonu Mehmet Büyükekşi'den şikayetçiyseniz kongrenin 3'te 1 oyunu toplayın, indirin. Yeniden adam gibi liyakata uygun bir başkan seçin, göreve getirin. Var mı? Buyurun.
Vur tokma.
Başladı. Ben takipçisiyim abi.